Bir programı doğru ve hızlı bir şekilde kullanabilmek için o programın kendisine has kısa yol tuşlarını doğru bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Gerçi bu kısa yol tuşları bir anda ezberlenebilecek veya alışılabilecek bir sistem değildir. Programı kullandıkça zaman içerisinde parmaklarımız buna alışır ve istemsiz olarak çalışmaktadır. Flash CC yeniliklerinde de bu kısa yol tuşları geliştirilmiştir. Öncelikle bu kısa yol tuşları menüsüne ulaşabilmek için Edit menüsünden Keyboard Shortcuts'ı tıklıyoruz. Açılan panel bir önceki sürümüne göre daha gelişmiş bir yapıya sahiptir. Burada ilk dikkatimizi çeken bir arama motorudur. Bu arama aracında mesela herhangi bir komutla ilgili bir kısa yol arayabiliriz. Mesela play komutu ile ilgili hangi kısa yol tuşlarının olduğu, hangi komutların olduğunu görebiliriz. Bu şekilde kategoriler halinde Control, Debug, Debug menü gibi listeler açılmaktadır. Bu kısımda gördüğünüz gibi Ctrl Alt M Mute Sound komutunun kısa yol tuşuymuş. Burada dilersek çarpı ikonuna tıklayarak bu kısa yol tuşunu silebiliriz veya dilersek Add butonuna tıklayarak ekstradan bir komut ekleyebiliriz. Description kısmında da bu komutla ilgili bir açıklama bulunmaktadır. Yapmış olduğumuz kendimize ait kısa yol tuş listesini üst menüde yer alan kısımdan kaydedebiliriz. Yapmış olduğumuz bu kısa yol tuşlarını üst kısımda yer alan ikona tıklayarak kaydedebiliriz. Burada kısa yol tuşlarımıza bir isim veriyoruz. Bu ismi verdikten sonra Save butonuna tıklayarak kaydedebiliriz. Yine üst tarafta açılan menüde de daha önce kaydetmiş olduğumuz kısa yol tuşları görülmektedir. Default olan kısım ise programın kendisine ait olan varsayılan kısa yol tuşları listesini tekrar aktif eder. Bu işlemden sonra OK butonuna tıkladığımızda kısa yol tuşları aktif olacaktır.